Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'a yeni eklenen Washington Heights eventini sizlere göstereceğim. Eventler kısmına event eklendi ve şu anda oyunu da açık, oyuna girip bakabiliyoruz ve oyunda işte oynayabiliyoruz. Burası sizlere bu event'i göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce her zaman dediğim gibi like atmayı unutmayın. Siz ne kadar çok like atarsanız ben de böyle event videolarımın devamını yapıyorum ve abone de olup bildirimleri de açarsanız tüm event videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ee, hemen şimdi sizlere event'i göstereceğim ama ondan önce Discord sunucumuzda bin Robux çekilişimiz var. Bu bin Robux çekilişine katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Hemen onları size anlatacağım. Discord'umuza katılmanız gerekiyor. Açıklama kısmında Discord sunucumuzdan linkten direkt katılıyorsunuz ve burada bin Robux çekilişi var. En yukarıda kanalda Robux çekilişi yazıyor. Buradaki şartları yapıyorsunuz. Bayağı basit şartlar var. Siz direkt yapabilirsiniz. Yani bayağı kolay şartlar var. Ardından buradaki emojiye tıklayacaksınız şartları yaptıktan sonra ve üç gün sonra çekilişimiz açıklanacak. üç gün sonra bekledikten sonra çekiliş açıklanıyor ve direkt kazanan kişilere on kişiye yüzer Robux'larını atacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen ben Roblox'u açıyorum. Şuradan hemen Roblox'u açalım. Şimdi sol tarafta eventler kısmında görmüş olduğunuz gibi gözüküyor Washington Heights oyunu. Şöyle tıklıyorum ve oyunu şu şekilde açtım, görmüş olduğunuz gibi. Haziran'ın dördü yirmisi arasında bu event olacakmış arkadaşlar. Şurada yazıyor işte, burada e, filmin resmi var. Buna aşağı doğru iniyoruz ve burada da tarih var. E, gösterinin başlama tarihi sanırsam on bir gün on bir saat ve on sekiz dakika sonra gösterimi event bildirine işte o başlayacak. Burada işte bilgiler verilmiş. Şöyle şurayı çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle hemen çeviriyorum. Yılın sanal blok partisi etkinliği merakla beklenen In the Heights müzik filminden esinlenerek yazı Roblox'ta yüksek enerjili bir kültür ve kimlik kutlaması başlıyoruz. Herkesle birleşik bir topluluk olarak gevşemeye, güzel resim paylaşmaya, hayallerinizin peşinden koşmaya davet ediyoruz. İşte böyle bir şey almışlar, yazı almışlar. Gelin ve birlikte katılın ve birlikte herkes için pozitif ve kapsayıcı bir dünya inşa etmeye yardımcı olabiliriz. Tam deneyim için dört Haziran'da açılmadan önce film fragmanı görmek için Washington Heights'a giden sanal bir metro treni yakalayın. Yani oyuna girin diyor bizlere. Buradan hop aboard'a basıp direkt oyunumuza aktarıyor bize. Şöyle yeni sekmede açtı ve oyun sayfası geldi. Evet, şu anda oyun karşınızda. Şurada yazıları da çevireceğim. Şuradaki yazıları da çevireceğim. Şöyle hemen basıyorum. dört Haziran tam deneyim açılışını için bizi izlemeye devam edin. Sanırım e, şeyden bahsediyorum. Oyunun içinde şey var, fragman var. Fragmandan bahsediyor büyük ihtimalle. Şurayı çeviriyorum. Watch latest trailer. Şöyle hemen çevireyim. Washington Heights'in son fragmanı birlikte izleyin yazıyor. Ve şurayı da hemen çevirelim. Sana bir metro trenin arkası, arkadaşlarınızla birlikte Prague'a alın. Sonraki durak Washington Heights. Tamam, direkt oyuna giriyorum. Prague'un ne olduğunu anladım sanırım. Şu şekilde oyunumuza girerim. Sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Oyunum bu şekilde açıldı arkadaşlar. Bu arada video like atmasını hala like atmayı da unutmayın şimdi. Sanırım Prague'ye bu. Evet. Şöyle tıklıyoruz. Böyle değişik bir şey var. Buradan equip dediğimizde böyle değişik bir şey geliyor.
Böyle değişik bir şey var yani, e, şu kaşık galiba ya pipet de olabilir. O kaşıksa değişik bir şey ama pipetse bunun ne olduğunu biliyorum. Buzlaç sanırım. Neyse, şurada trailer var, filmin fragmanı var. Buradan film fragmanı izleyebilirsiniz. Şöyle tıklayıp tabii ki de telif melif yememek için ben kapatıyorum. Siz buradan izleyebilirsiniz. Sonra burada değişik şeyler var. Markalar var sanırım. Ne oldu bilmiyorum. Flash mod falan yazıyor. yüz doksan altı dolar solar, Rosian Car Service falan filan. Sanırım bunlar durakları mı belirtiyor, anlamadım. Burada işte yazıyor Roblox Washington Heights Block Party Join Us, işte yirmi Haziran'da katılın diyor işte. Özel eşyalar ve daha fazlası yakında. Flash Mode Dance Event. Dance Event'i de on bir Haziran'daymış. Exclusive View Party. Özel e, seyirci partisi de sanırım on Haziran'daymış. Böyle değişik değişik etkinlikler olacak. Burayı çevirebilirsin. Ben şu an tam göremiyorum yani, hemen geçtikleri için çeviremedim ama siz buradan direkt resmini alıp çevirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle değişik bir oyun var. Şu an Shift Lock bakıp e, Shift Lock açıp böyle bakabiliyoruz. Bir trendeyiz. Trende olduğumuz için oyun kasıyor biraz. Oyun kastığı için de bazı kişiler girememiş, Discord'dan bana yazlar. Benim bile kasıyor yani, arada bir grafikleri bile düşürdüm videodan önce yani. Biraz kasabiliyor. Bir de şu kanattan hiçbir şey göremiyorum ama neyse, sorun yok. Burada posterler falan var. Ee, Haziran iki bin yirmi bir yazıyor. dört Haziran iki bin yirmi bir. Diğer iki durak Washington Heights yazıyor. Evet, şöyle bayağı değişik bir trenimiz var. Şeye benziyor. Gucci eventindeki trene benziyor ama biliyorum sanki direkt aynısını alıp kopyalamışlar gibi geldi bana. Burada on bir gün on saat sonra event başlayacak yazısı var. Bence ee, ne olur sizlere söyleyeyim ben. Bu tren işte Washington Heights'e gelir ve orada işte durur, ekrana şey gelir falan işte. View şey varmış ya arkadaşlar, izleme partisi. İşte o ekrana falan gelir, orada bir şeyler izletir bize. Yani hep trende olacağımızı düşünmüyorum. İlla ki bu durağa falan gelecek. Burada pankartları falan görebilirsiniz. Şöyle bir kaydı kontrol etmek istiyorum. Böyle değişik bir eventimiz olacak. Eşyalar büyük ihtimalle leaks'lere düşmemiştir. Yani daha on bir gün falan var. Eşyalar eklenmemiştir. Evet. Burada bir şey yok Rolmos'ta. Belki Revex Leaks'e bir şey düşmüş, düşmüştür. Ve evet. Burada da bayağıdır bir şey düşmüyor. Eventimiz bu şekilde. Ee, on beş kişi girebiliyor bir server'a ve on bir saat önce de güncellenmiş arkadaşlar. Bence şey, e, konser eventlerinden daha güzel bir konser eventi gibi bir şey olabilir yani. Konser eventlerinden daha iyi olabilir böyle bir event. Fazla güzel olacağını sanmıyorum ama, ama yine de bedava eşya falan verirlerse güzel olabilir arkadaşlar. Bu arada bu tren Gucci eventindeki trene çok benziyor. Bir dakika, ben girip bakacağım. Direkt aynısını yapmışlar sanki ya. Bir dakika, şöyle hemen Gucci'ye girip bakacağım arkadaşlar. Ben buraları keserim hemen. Hemen Gucci'deki trene geliyoruz. Bu arada Gucci Garden'daki eventle bu Washington Heights'in eventini yapan grup aynıymış. Yani Roblox Arena event yapıyor. Onu da Roblox Arena event yapıyor. Büyük ihtimal o yüzden aynıdır. Bakın, İkisini de aynı grup yapmış. O yüzden aynıdır büyük ihtimalle. Ben yine de girip bakacağım. Şuradan bir ilerleyelim. Bakalım trene mi atacak bizi direkt. Sanırım direkt trene atmayacak. Tamam, ben treni bulup hemen geleyim. Ben direkt aynı tren bu arada.
Evet, geldim trene ve yani bayağı benziyor. Hatta şu sadece koltuklar kapalı. Aynısını yapmışlar. Bakın burada televizyon vardı. Şurada da işte dondurmayı alıyorduk. Buzlaş gibi bir şey vardı. Evet, direkt benzer yapmışlar. Zaten yapan grup da aynı yani. Roblox Arena Event yapmış. Yani o yüzden bir farklılık olacağını düşünmüyorum. Direkt zaten aynısını yapmışlar. Sandalyeler falan farklı. Benzer ama aynısı demeyeyim de benzerini yapmışlar. Videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi bu eventle ilgili fazla gelişme yok. Oyun açıldı işte. Ee, oyunu buradan bakabiliyorsun. Eventler kısmına girip bakabilirsin arkadaşlar. Oyunla ilgili en ufak bilgileri hem Discord'uma paylaşıyorum. Şu Discord'daki, Discord'daki duyuru kanalına ve şuradaki eventler kısmına paylaşıyorum. Bu eventler kısmını görmek için de şuradaki bilgilendirme kanalına gelip şuradaki emojiye basarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve e, bu eventle ilgili yeni bir gelişme olduğu zaman dediğim gibi videosunu çekeceğim. O yüzden abone olup bildirimleri açarsanız direkt eventle ilgili gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Yeni eşya gelir, eşyaları sızar falan direkt videolarını çekeceğim. Bu yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer event videolarını görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.